Yo, yo, yo. Mekan dünya, her yer dönüyor, rüya gibi ama gerçek bu, görüyorsun. İçim yanar, dışım soğuk, yine de hep koşarım, bir adım önde, nokta. Yollar uzun, adımlarım karanlıkta, bir ışık var uzaklarda ama hala korku içinde. Her köşe başı başka bir hikaye, kiminin yüzü gülerken kiminin gözleri ıssız, hüsranla. Dünya dönüyor, ben yine takipte. Her gece bir mücadele, uykusuz her gece. Bazen düşünüyorum, biz mi kaybolduk? Yoksa dünya mı değişti, biz hala aynı yolculuk. Mekan dünya, her yer dönüyor, rüya gibi ama gerçek bu, görüyorsun. İçim yanar, dışım soğuk, yine de hep koşarım, bir adım önde, nokta. Gözlerim bulut, hayallerim uçuyor, bazen dibe çakılırken bazen de yükseliyorum. Gerçek hep kırık ama ben toparlıyorum. Yine de bu sokakta her zaman yol alıyorum. Zaman akar, nehir gibi geçiyor, geriye dönsem de geçmiş hep siliniyor. Mekan dünya, her şey değişiyor, bir adım at ama bilin ki her şeyde bir gizem var. Mekan dünya, her yer dönüyor, rüya gibi ama gerçek bu, görüyorsun. İçim yanar, dışım soğuk, yine de hep koşarım, bir adım önde, nokta. Bir adım at, her şey kayıp olabilir ama dimdik durmam gerek, hiç yılmam, hep ileri. Zorluklar gelir, hep engeller olur ama ben de asla durmam, hep yükselirim bu yolda. Mekan dünya dönerken zaman geriye bakmadan hep ileriye adım. Hayat bir oyun, biz de oyuncuyuz ama hep kazanan, kendimize inanan oluyoruz. Yo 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 yo. Mekan dünya, her yer dönüyor, rüya gibi ama gerçek bu, görüyorsun. İçim yanar, dışım soğuk, yine de hep koşarım, bir adım önde, nokta. Bir adım at, her şey kayıp olabilir ama dimdik durmam gerek, hiç yılmam, hep ileri. Zorluklar gelir, hep engeller olur ama ben de asla durmam, hep yükselirim bu yolda. Mekan dünya dönerken zaman geriye bakmadan hep ileriye adım. Hayat bir oyun, biz de oyuncuyuz ama hep kazanan, kendimize inanan oluyoruz. Yo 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 yo. Mekan dünya, her yer dönüyor, rüya gibi ama gerçek bu, görüyorsun. İçim yanar, dışım soğuk, yine de hep koşarım, bir adım önde, nokta.